Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi destek geçelim videomuza. Türkiye'nin sevgili yakışıklı oyuncusu Burak Öztürk Azerbaycan'a geliyor. İşte arkadaşlar bu bir hayranlarıyla buluşacak olan Burak Öztürk yolculuktan fotoğraflarını paylaştı. Ben de sizlere sunuyorum. Sizler de beğenirsiniz şimdilik benden bu kadar olsun diğer videolarımızda görüşmek üzere hoşçakalın.